Yeni yılın gelmesiyle birlikte Balıkhan'da balık bolluğunun devam edip etmeyeceği merak konusu olmuştu. Tüm çeşitlerin tezgahlarda yerini aldığı Balıkhan'da fiyatlar Aralık ayından bu yana değişmezken fiyatı artan tek balık çinekop oldu. E, Kemal abi, malum yılbaşından sonra e, kış mevsimindeyiz. Genel balık durumları nasıl acaba?
Şimdi yılbaşında biliyorsunuz o akşam balığa çok az insan çıktı ve balıklarda. Şimdi genel olarak yılbaşı on beş Ocak'tan sonra balıklarda bir azalma eğilimine girecek. Bu kanun benim değil, doğanın kanunu. on beş Ocak'ta Şubat'ın sonuna kadar olan bölüm balıkların en az olduğu dönem. Ama şu anda yani bir tek çinokop dışındaki fiyat yüksek, geri kalanı normal, aynı seviyede devam ediyor. Yılbaşı öncesindeki seviyede devam ediyor. Ve bunlar önümüzdeki günlerde biraz daha artış gösterebilir.
T V kırk bir mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Kemal Bineklioğlu, balık döneminin sonlarına yaklaşıldığını vurgularken vatandaşlar bolluk azalmadan balıkların tadına doymalı ifadelerini kullandı.
Ama şu anda gayet normal vaziyette gidiyor. Gördüğünüz gibi işte elli lirada hamsi var, altmış beş liraya hamsi var, elli beş liraya istavrit var, elli liraya mezgit var, karide, karı, e, sardalya balığı kırk lira. Yani ha, şey var, çinokop yüz otuz beş lira, yüz elli, yüz altmış lira sarı kanat, lüferler yine yetmiş seksen lira civarında, çupra, levrek hepsi aynı ayarda gidiyor şu anda.
E, şu an için peki hangi balığın tam olarak zamanı diyebiliriz?
Şimdi şu an olarak bu tezgahta görülen bütün balıkların tam zamanı. Yani bu e, zaten hamsi on beş Ocak'tan sonra normal olarak çekilmeye başlar. Ama e, gördüğümüz yıllar geçen yıllara göre biraz yine çıkıyor yani. O Mart'a kadar gidiyor. Ama normal olarak eskiden on beş Ocak'tan sonra hamsi çekilirdi. Şimdi biraz daha sürüyor. Zaten bu sene biliyorsunuz hamside bir kıtlık var. Onun için e, gayet normal gidiyor yani seviye. E, piyasalara bakarsan balık şu anda en ucuz et yemeği.
Önümüzdeki günlerde biraz fiyat artacak.
Ama artar belli olmaz yani günün, ama artma eğilimi vardır yani. Çünkü e, doğal olarak balık azalacak. Balık denizlerin en çok so- en soğuk ayına gireceğiz. Ha, şu anda insanlar gayet güzel balık yemeye davet ediyorum. Çünkü balık ucuz. İnanın bakın et, tavuktan ucuz balık. Şu anda tavuk satılan piyasadaki tavuktan bile ucuz balık satıyoruz yani.